Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz, şükürler olsun. Arkadaşlarım bugün yine şahane bir tasarım ile karşınızdayım. Tasarımı bana ait bebek battaniyesi tasarladım arkadaşlarım. İnanın ben çok beğendim. O kadar kolay, çok çabuk ilerleyen güzel bir tasarım oldu arkadaşlarım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Takdiri sizlere bırakıyorum arkadaşlarım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. Tasarım el işi güncesi arkadaşlarım. Zincirimizi çekelim. Alt taban oluşturmuyoruz. Hemen zincirin üzerine başlıyoruz arkadaşlarım. Zincir sayımız 4 ve 4'ün katları olarak yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 zincir atladım. 5. zincirin üzerine bir trabzan, aynı tepe noktasına bir trabzan daha yaptım. 2 zincir, tekrar aynı şekilde aynı tepe noktasına 2 trabzan daha yaptım. Tığın üzerini sardım. 1, 2, 3, 4 zincir atlıyorum. 5. zincirin üzerine 2 kere de çektim. 2 trabzan yaptım. Aynı zincirin tepe noktasına 2 zincir, tekrar 2 trabzan daha yaptım. Aynı zincirin tepe noktasına. Aralarda zincir çekmiyorum. Tığın üzerini sardım. 1, 2, 3, 4 zincir atlıyorum. 5. zincirin üzerine 2 tane trabzan yaptım. 2 zincir, aynı zincirin tepe noktasına 2 trabzan daha yaptım. İlk sıramız bu şekilde arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4 zincir atlıyorum. 5. zincirin üzerine 2 trabzan, 2 zincir, tekrar 2 trabzan daha yaparak ilk sıramı tamamlamış oldum. Tığın üzerini sardım. Burada en son zincirimin üzerine bir tane kenar trabzanı yaptım. Örneğimizin ilk sırası bu şekilde arkadaşlarım. Şimdi tekrar 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Trabzanımızın üzerine bir trabzan. Bu kenar trabzanımız arkadaşlarım. Şimdi tığın üzerini sardım. Burada trabzanımızın belinden geçiş yaparak bir trabzan.
Üstünü toplamıyoruz. Tekrar yanındaki trabzanın belinden geçiş yaptım. Bir trabzan daha yaptım. Toplamda ilmeğimde burada yarım trabzanlar yapıyoruz. Toplamda 3 ilmeğimin 3'ünü bir topladım. Tığın üzerini sardım. Bakın burada 2 zincir olan boşluğum var. Bu şekilde alttan geçiş yaparak bu şekilde 2 ikili bir fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı şekilde burada trabzanların belinden geçerek yarım trabzanlar oluşturuyorum. Tığımın üzerinde şu an 3 ilmeğim var. Üçünü bir topladım. Tekrar aralarda zincir çekmiyorum. Trabzanın belinden geçiş yaptım. Bir trabzan, tekrar belinden geçiş yaparak iki tane yarım trabzan, tığımdaki 3 ilmeğimin üçünü bir topluyorum. Tığın üzerini sardım. Bakın burada hemen bakın bu şekilde. Burada iki zincirimiz var. Ortasından geçerek alt noktaya geçiş yapıyoruz. Burada iki tane ikili bir fıstık yaptım. Hepsini topladım, bir zincir. Aynı şekilde diğer iki tane trabzanımı da aynı şekilde iki tane yarım trabzan yapıyoruz. 3 ilmeğin üçünü bir topluyoruz. Tekrar trabzanların belinden geçiş yaparak iki tane yarım trabzan, 3 ilmeğimi topladım. Tığın üzerini sardım. Bakın burada iki zincir olan boşluğun içerisinden tığımı geçiriyorum ve ilk battığım zincirin tepe noktasına bu şekilde geçiş yaptım arkadaşlarım. Burada ikili bir fıstık yaptım. Hepsini topladım. Bir zincir çektim. Tekrar aynı şekilde trabzanlarımın belinden geçiş yaparak iki yarım trabzan, tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Üçünü bir topladım. Sıra gelen trabzanın belinden geçiş yaptım. Bu şekilde yarım trabzan. Tekrar yarım trabzan, tığımdaki 3 ilmeğim hepsini topladım. Buradaki iki zincir olan boşluğumdan tığımı geçiriyorum. Bakın bu su taşlarını yaptığımız zincirin tepe noktasına çıkıyoruz bu şekilde ve burada bu şekilde ikili fıstık yapıyorum. Hemen fıstıklarımı topladım, bir zincir çektim.
Aynı şekilde diğer iki trabzanıma da iki tane yarım trabzan yaptım. Tığımın üzerinde 3 ilmeğim oluştu. Üçünü bir topladım. Burada kenar zincirimiz vardı arkadaşlarım, biliyorsunuz. Hemen üzerine 1, 2, 3 kere de çektim. Bir tane kenar trabzanı yaptım. Bu şekilde arka yüzü de bu şekilde. Örneğimiz iki sıradan oluşmakta. Hep bu şekilde devam edecek. Şimdi ne yapacağız arkadaşlarım? 1, 2, 3 zincir çektim. Örgümün arka yüzünü çevirdim. Hemen burada trabzanımın üzerine bir trabzan daha yaptım. Evet, burada su taşlarını şimdi nereye yapıyoruz? Bu fıstığın üzerine yapıyoruz arkadaşlarım. Tığın üzerine sardım. Bakın ortalarda fıstıklarımız var. Fıstıkların tepe noktalarına batarak iki tane, iki kere de çektiğim trabzan. İki zincir, tekrar aynı tepe noktasına iki trabzan daha yaptım. Tığın üzerini sardım. Hemen sıra gelen örneğimin, bakın burada ortalarda fıstıklarımız var. Hemen fıstığın üzerine batarak burada iki tane trabzan yapıyoruz. İki zincir, tekrar aynı tepe noktasına iki trabzan daha yaparak ilk sıramızda yaptığımız çalışmayı devam ettiriyoruz. Tığın üzerini sardım. Aralarda zincir çekmiyorum arkadaşlarım. Evet. Hemen burada tekrar fıstığımın ön sırada fıstık yapmıştık biliyorsunuz. Bu fıstıkların üzerine yapıyoruz arkadaşlarım. Aynı şekilde iki trabzan, iki zincir, aynı tepe noktasına iki trabzan daha yaparak bu şekilde sıramız devam etmekte. Tığın üzerini sardım. Hemen buradaki fıstığın üzerine geçtim. Tekrar iki trabzan, iki zincir, aynı şekilde aynı tepe noktasına iki trabzan daha çalıştık. Tığın üzerini sardım. Bakın burada iki tane kenar trabzanımız var. Biz ilkine batıyoruz. Bir tane trabzan yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar 1, 2, 3 zincir, tığımızın, pardon, örgümüzün ön yüzünü çevirdik arkadaşlarım. Tekrar aynı çalışmayı yapıyorum. Tığın üzerini sardım. Hemen burada ilk trabzanımın üzerine bir trabzan yaptım.
Burada trabzanlarımızın belinden geçiş yaparak yarım trabzan, hemen yanındaki trabzanın belinden geçiş yaptım. 2 tane yarım trabzan, tığımın üzerinde de bir ilmeğim var. Toplamda 3. Üçünü bir topladım. Şimdi tekrar aynı çalışmayı yapacağız. Bakın bu şekilde tığımın üzerini sarıyorum. Bu iki zincir olan boşluktan tığımı geçirdim. Bu şekilde bakın alttan çıkıyoruz. Burada bu şekilde hemen ikili fıstık yapıyoruz. İkili fıstığımızı yaptık. Hepsini bir topladık, bir zincir. Tekrar burada iki tane trabzanımızın belinden geçiş yaparak iki tane yarım trabzan yapıyoruz. Hepsini bir topluyoruz. Tığın üzerini sardım. Tekrar aynı şekilde trabzanların belinden geçiş yaparak iki yarım trabzan, hepsini bir topluyoruz. Burada iki zincir olan boşluğumdan bakın alt noktasına geçiş yaparak burada bu şekilde iki tane, iki kere de çektiğim fıstık yapıyorum. Fıstıklarımın hepsini topladım, bir zincir çektim. Burada tekrar iki tane trabzanım var. Aynı şekilde iki tane yarım trabzanımı daha yaptım. Tığımın üzerinde 3 ilmek, üçünü topladım. Aralarda zincir çekmiyorum. Hemen diğer trabzanın belinden geçiş yaparak iki trabzana iki tane yarım trabzan, hepsini topladık. Burada iki zincir olan boşluğumun bakın orta noktasından alt noktasına geçiş yaparak bu şekilde arkadaşlarım iki tane ilmek çıkarıyorum. İki tane ilmeğimizi çıkarıyoruz ve burada fıstık yapıyoruz arkadaşlarım. Hemen bir zincir çekiyorum. Burada iki tane trabzanımın belinden geçiş yaparak tekrar iki yarım trabzan daha yapıyorum. Hepsini topluyorum. Bu kadar kolay. Her iki sırada bir kendini tekrar eden çok kolay, çok güzel bir tasarım oldu arkadaşlarım. Her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Farklı bir işlem yok arkadaşlarım. Evet, tekrar iki tane trabzanımın belinden geçiş yaparak yarım trabzanlarımı tamamladım. Tığın üzerini sardım. Burada iki tane kenar trabzanım var. İlkine bir tane kenar trabzanı yapıyorum. Diğer zincir olanı yapmıyorum arkadaşlarım. Evet. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Bakın. Ön yüzü, arka yüzü, inanın arka yüzü ön yüzünden daha güzel görünüyor bence. İki tarafı da aynı güzellikte.
Kullanışlı, güzel bir tasarım oldu. Ben size bitmiş halini de paylaşmak istiyorum. Burada iki renk olarak çalıştım ve kenarlarına da 3 zincir 2 trabzan, sonra sık iğne yaparak burada kenar oyamızı da iki renk çalıştığım için iki rengi, yani iplerin ikisini bir araya getirerek iki kat olarak bu şekilde kenar oyasını yaptım. Bu şekilde ön yüzü, inanın arka yüzü ön yüzünden daha hoş görünüyor. İki tarafı da kullanılabilir, astarsız, şahane bir bebek battaniyesi oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Evet. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum inşallah. Beni izlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşene dek Allah'ım nasip kısmet ederse inşallah ben de sizlerle birlikte olmayı istiyorum. Evet, her şey kader kısmet arkadaşlarım. Yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın arkadaşlarım.